Selamun Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Evet, gördüğünüz gibi burada dağ kekiği topluyorum. Bu yıl çok güzel oldu. Allah'ıma çok binlerce şükür. Biz bunu toplayıp hem kurutuyoruz hem turşusunu koyuyoruz. Bakın bir sürü toplamışım. Allah'a çok şükür. Çok güzel doğmuş bu yıl. Allah bol bol rahmetini yağdırdı. Gördüğünüz gibi tarlada çok var. Bu tarla hemen hemen çoğu yerde var dağ kekiği. Rahatlıkla toplayabiliyoruz. Bu arada biz Mardin'in Yeşil ilçesinde yaşıyoruz. Burası gerçekten harika bir ilçe. Gördüğünüz gibi tarlada hepsi, şu an gördüğünüz hepsi kekik. Bu arada işte ilçemin bir bölümün görüntüsü. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.